Hoş geldiniz. Merhabalar. Saçlarım nasıl olmuş ama? Beğenenlerden dilim dönmüyor bu aralar. Beğenenlerden bir yorum alırız arkadaşlar. Nasıl saçlar? Hı. Nasıl? Nasıl? Sizce iyi miyim? Şöyle güzel yorumlarınızı beklerim. Arkada yarasa çiçeği. Şurada yaz çiçekleri. Bak bak mis. Sizi gidi sizi. Homur. Hoş geldin. Yeni gelenler hemen hoş geldiniz. Şöyle. Heh. Evet. Bizim bir altın kuralımız vardı. Ömer, biliyorsun değil mi? Şöyle. Yaz çiçekleri güzel. Şöyle. Ha. Evet Ömerciğim. Merhaba. Evet, bekliyoruz Ömer. Hani çağırdığın gözler nerede nasıl? Bildirim geldi mi Ömer sana? Hoş geldiniz arkadaşlar. Merhaba. Bildirim geldi mi sana? Bekliyorum seni Ömer. Bekliyorum. Evet. Dinliyorum. Altın kuralı unutma. Bizim bir altın kuralımız vardı Ömer. Ne olabilir acaba? Bil bakalım. Altın kuralımız neydi? Yani yayına gelmeden önce ben açtığım an hemen bildirim geliyor ya size, İsmail Tırık canlı yayın açtı falan diye. Sen demek ki kişileştirmedin. Daha yeni açtım da ben. Sen de hemen gelince bildirim geldim diye soruyorum sana. Hah. Ama altın kuralı unutuyorsun. Yayınımızda bir altın kural var. Ne olduğunu unuttun mu? Anladım. Altın kuralı unutmayın arkadaşlar. Kanala gelenler hemen beğeni yapacak. Beğeni. Bu altın kuralı unutmayın. Bu altın kural çok önemli. Önemli olması zaten hatırlatmam. Her gelen kanalı, yayını beğensin arkadaşlar. Hoş geldiniz. Merhaba. Arabam şekil, önümden çekil. Hadi bakalım. Şu like tuşunu kıralım arkadaşlar. Şu tarafta sizde. Şu işareti kırıp söküp alalım oradan. Hadi bakalım. Rekor beğeni istiyorum bugün sizden. Rekor. Artık her geldiğinizde ben söyletmeden şöyle bir rekor beğeni istiyorum sizlerden. Zor bir şey değil. Akışı salacak. Bak bugün videolarım, shortslar tuttu gene.
Yani daha profesyonel video çekeceğiz tabii. Bunlar kanalımızı ayakta tutmak için mücadele ettiğimiz videolarımız. Yani yorgun argın bu kadar oluyor. İleride daha profesyonellere gelecek. Ama tutuluyoruz mu? Tutuluyoruz baba. Daha iyi çalışmalarımız daha milyon görüntülenmeye gidecek nasip olursa. Hadi bakalım. Aleykümselam Maya kardeşim. Hemen like tuşuna basalım arkadaşlar. Like. Like atalım. Haydi bakalım. Hoş geldiniz. Sıkıntı yok Ömer. Aşkım.
Az zam gelmiş.
Gene mi zam gelmiş ya?
Aa.
63 lira benim sigarama. Hoş geldiniz arkadaşlar. Bak iki tane videom gene tuttu. Ama daha çok tutacak. Daha çok şey yapmamız lazım. Ne oldu? Ben de şey oldu zannettim ya.
Hı.
Telefon bu.
Kim aramış?
Bilmiyorum hayatım, ne bileyim ben.
Arayıp bir geri baksana.
Neyle arayacağım?
Hattı mı kapalı?
2 haftadan beri bir saat söylüyoruz ya hat kapalı diye.
Benim de kapalı. Kapandı.
Tamam.
Benim de kapalı.
Mesela bir haftadan beri hat kapalı demiyor mu? Hoş geldiniz arkadaşlar.
Tutuklanmadık da kavga çıktı da.
Ne kavgası?
Serkan'ın annesi bana saldırıyor. Elimden zor aldılar.
Niye?
Ha? Götü kalkmış ya bizi suçluyorlar. Sen oğlumun pisliğini temizledin. Oğlunun pisliğini gelinin devam ettir. Açtırma benim ağzıma dedim. Gidiyorum tanıklık yapmıyorum. Siktin sene çıkamazsın dedim.
Hı.
Gidiyordum Kader abla ne oldu dedi. Çocuk var dedi. Öyle deyince karısı.
Kader kim? Ha.
Bir daha döndüm. Siz dedim şu çocuğa dua edin dedim. Ben biliyorum yapacağımı size de dedim. Bir daha girdik bir daha haklı.
Ne oldu? Bir şey oldu mu?
Öyle. Polis ayırdı.
Ağız tartışması mı yok?
Ağız tartışması. Polis ayırdı hemen. Girdi araya. Şuradaki kaşar var ya orospu bir tane orada orospu.
Ben şu an.
Canlı yayın yap canım. Canlı yayınlık bir şey yok.
Tamam, karışma kimseye, bırak.
Karışmıyorum. Ben anasını mı öldürdüm, babasını mı öldürdüm?
Ya kimseyle işiniz yok. Siz niye gidiyorsunuz ki tanık olarak?
Hayatım polis çağırıyor mecbur.
Gitmeyin. Allah Allah. Milletin derdi bizi mi geldi ya?
Biz gelmiyor. Biz tanık yazıldık. Zorla götü karar çıkartma kararı çıkmış.
Neyse. Bir daha yine tembih et bizimkine.
Bekir abi oradaydı.
Akıllı olsun.
Bizimkilik sıkıntı yok ya. Bizimkilik bir şey yok.
Ha, gelmesin kimse.
Hemen bok atma.
Kola aldınız sen.
Almadım. Para mı var?
Deli misiniz nesiniz ya?
Aşkım. Bebeğim.
Hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar, yayını niye beğenmiyorsunuz ya? Arkadaşlar, her sıkıntımızı size söyleyecek halimiz yok herhalde. Vardı bir vukuat ki sesi kapattım. Ben öyle sakin bir adam değilim yani görüntüde. Tamam, gayet her şeyimiz sakin gözüküyor ama öyle değil yani. Bazı şeylerde öyle değil arkadaşlar. Burada yayın önünde gayet şeker gibi adam. Gerçi ben yayın önünde de kavgalarımız oldu ama. Bizi bilenler biliyor da. Yağmurcuğum, sürekli gelirsen tanırım kardeşim de buraya geliyor milyon tane insan, hangi birini tanıyayım yani. Sen de bana hak ver. Nikhil Kumar. O nasıl bir isim lan? Yenileceğim ya. O YouTube'un da bu saçmalığına illet oluyorum ya. İllet oluyorum yani. Şimdi shorts videolarım anında tuttu ya, canlı yayını düşürüyor. Yani salak mıdır bunlar, saçmalık mıdır anlamış değilim ya. Shorts videolarım tuttu ya, şimdi canlı yayınları düşürdü. Aslanım benim be. Tamam Melike kardeşim. Kusura bakma. Pahalı tabii arkadaşlar. Ben bile borç harç aldım bu telefonu. A57 aldım. Borç harç aldım ya. YouTube kanalı için alacağım dedim, aldım. Daha eksikliklerimiz var arkadaşlar. Destekleyin kanalımızı. Her şey pahalı. Melike, her şey. Daha telefon. Her şey pahalı. Çarşıda Aleykümselam Emrullah. Her şey pahalı arkadaşlar artık. Ucuz hiçbir şey yok. Sezgin hoş geldin kardeşim.
Bu Sezgin'e de abone olun arkadaşlar. Sezgin daha 60 abone olamadın yavrum. Arkadaşlar şu moderatörler kanala az çalışın bak. Hep ben mi söyleyeceğim? Barış sen mi açmaya çalışacaksın kanalı kardeş? Arkadaşlar burayı herkes tutturamıyor. Burası zor bir algoritma. Burası zor bir yer arkadaşlar. Ben 5 seneden beri uğraşıyorum yani. Bugüne kolay gelmedi. Ama çok videolarında iddialıysan yap. Ama öteki türlü böyle kötü videolarla bir yere gelme şansın çok zor. Ben gece gündüz uğraşıyorum da böyle ilerliyorum yoksa. Önce videoyu iyi çekmek lazım arkadaşlar. Ben her şeyi öğrendim artık, yapa yapa imkan yok. Maddiyattan kötüyüz. Onun için abi de yapıyoruz işte yapabildiğimiz kadar. Bir de vaktin olacak arkadaşlar. Video çekmek öyle kolay değil. Çok büyük abone sayın olman lazım. Büyük paralar kazanabilmen için bu. Sinir krizi geçiriyorum bir yandan. Videolarım tutmuyor bir yandan. Geleceğim. Moderatörler. <clears throat> Yayın sizde, idare edin. Hayırdır. Kardeşim çirkin olsak ne olacak? Yakışıklı olsak ne olacak ya? Seni de atacağım şimdi kanaldan. Çok çirkin yiyenler. Hay yesinler. Zaten burnumdan soluyorum. Samsunluyum ben. Yok ya, sinirli birisi değil arkadaşlar. Az bir sorun vardı da onların. Ona kızdım biraz. Sinirli ikimiz de değiliz arkadaşlar. Normal sinir var hepimizde zaten. Bazen olur yani. <laughs> Bazen göze nazara geliyoruz. Aleykümselam İslam. Hoş geldin.
Moderatörler, ben yemek yiyeceğim şimdi. Estem 61'e de abone olun. Abla sen de link at. Ben yemek yemeye gidiyorum. Arkadaşlar, yayın size emanet. Gelene hoş geldin, gidene hoş gittin yazın. Ondan sonra şey yapın arkadaşlar. Yayın size emanet. Yayını idare edin. Hadi bak. Abla yemek yemeye gideceğim. Yayın size emanet. Kendi kanalınız gibi sahip çıkın. Ben kaçar. Estem 61. Sen de link at abla. Kardeşim yemek yiyeceğim yemek. Yayın açık kalacak. Kapatmıyorum yayını. Sohbet edin burada. Aboneleşin. Ömer yardımcı olur. Ömer kanal sana emanet. Esnem abla sana da emanet. Yayını çevirin bak. Haydi bak. İşte arkadaşlar benim yanımda da öğreneceksiniz artık. Öğrenmişiz yani. Kaç aydan beri benimle berabersiz. Gelenlere hoş geldiniz diyeyim. Ben geliyorum ama. Geldim.
Logosunu da yapıştır.
Neyin logosunu?
Gazozun logosunu bile yapıştırmaya korkmuşlar diyor.
He.
Türk malı ya.
Neyse kovalım.
Oba. Arkadaşlar. Hani ne konuştunuz benden sonra? Hani kimse yazmıyor mu? Toyota hoş geldin. Aleykümselam. Hani ya kimse gelmedi mi yayına? Arkadaşlar yayını bir yenileyelim hemen ya. Yayını yenileyelim, tamam mı? Tekrar gelin. Bu yayın çok düşük.